Çiftçimizi sulama sistemlerindeki yüksek elektrik faturası derdinden kurtardı. Şimdi sıra sizde. Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Solar Türk'le elektrik derdine, fatura derdine son.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam ediyor.
Tabii İnece'ye gelinir de o güzel lezzetlerinin tadına bakılmaz mı? Hele bu hünerli ablaların ellerinden. Değil mi Nazlı?
Evet, bakalım neler yapıyorlar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Nermiye Demirören, kışlığımızı yapıyoruz.
Evet. Bu makarna mı oluyor şimdi?
Makarnamızı. Bu makarna oluyor.
Her yıl siz yapıyorsunuz tabii.
Biz yapıyoruz tabii. Yazın yapıyoruz, kışın hazırı yiyoruz tabii.
Yiyorsunuz.
Hep böyle bir araya gelip mi yapıyorsunuz?
Hep böyle, evet, hep böyleyiz.
İmece usulü. Hep böylesin.
Hep böyleyiz. Biz kankiyiz. Hep böyle.
Kanki. Kanki parmağının oldu senin.
Evet kanki. Parmağımı kestim.
Niye kestin?
Kahvaltılık yaparken domates, biber doğrarken.
Yok, eşinizi görünce onun güzelliğinden dayanamamışsınız. Parmağınızı doğramışsınız. Öyle mi oldu?
Öyle oldu.
İşte bak inkar etmiyor, gördün mü?
Evet. Bir tane de burada ablamız var.
Maalesef hep marketten alıyoruz.
Kışlık böyle yapıp koyuyoruz kenarımıza.
Hiç satın hiç yemiyoruz.
Kahvaltılıkları kendimiz yaparız.
Her şeyimiz, turşumuz, her şeyimiz kendimiz yapıyoruz.
Şimdi bunu kaç yere böleceğiz? Kızımıza, gelinimize. Biz burada yapıyoruz, gelinlere bölüyoruz.
Bunu koyamam.
Bunu biz şimdi şu kadar şu kadar açacağız. Hafif bunda sendirip dört köşe katlayacağız.
Hı hı.
Onları biz yayıyoruz bir beze, kurutuyoruz.
Ha.
Sonra kutulara koyup kışın hazır oluyor. Hemen ıslıyorsun.
5 dakika 10 dakika örtüyorsun bir bezle, açılıyor kendi. Arasına da kıyma mı koyacaksın, ekşimik mi? Hemen pişiriyorsun, hazır.
Oo.
Tabii.
Bu şey gibi bir şey o zaman. Yufka ekmek var ya hani kuru yapılıyor.
Tabii tabii, yufka da yufka oluyor zaten. Bundan şimdi 150 tane çıkar.
150 tane çıkar.
150 değil. 200 bulur. İki ölçü neredeyse oldu ya.
1,5 koymadık mı?
Sonra yeniden koydum ya devamını.
150-200 olur gene.
Aha, 200 tane olur.
Tabii.
200 tane çıkar.
Aha, 200 tane çıkar.
Kaç kişiye yeter o 200 tane? Kaç kişiye bölünecek?
İki gelini var, bir de arkadaşım 3 tane.
3 haneye.
300-400 tane de yufka yapacağız ona.
Oh oh.
Oh, kışın rahat edecek.
Vallahi süper.
Ne market arayacak ne bakkal.
Siz şimdi bunları gelinlere yapıyorsunuz. Onlar rahat rahat hazıra konuyor.
Evet.
Nasıl peki? Öyle mi?
Ama bu ta ilk seçimde bak kazanınca yollarımız yapıldı.
Hı.
Ben küçük istemiyorum.
Ay.
Çok güzel işler yapıyor.
Elle.
Hepimiz memnunuz.
Bir sene ince yaptım dağıldı.
Neler yaptı mesela? Aklınızda ne kaldı?
Onun için diyorum sakın yanlış anlama hani.
Sularımızı, borularımızı değiştirdi.
Gözlemeler çok yığılma Fatma yenge.
Ha?
Yeraltı boruları geçirdi. Yollarımızı yaptı. Her şeyi yaptı.
Mermiye.
Daha ne yaptı?
Yufkalarımız büyük ama.
Fabrikalar geldi burayı getirdi bak.
Büyük olsun ha.
Aha, yufkalarımız büyük.
Gençlere iş sahası açtırdı.
Bir sene ince yaptım dağıldı.
Her şeyi yapmaya uğraşıyor. Hem de hiç yani durumu yok ki yapıyor bunları.
O dağınık ondan değil.
Kesimoğlu'na gidiyor, halini anlatıyor, azıcık destek yapın diye. Herkese boyun büküyor öyle. Bak köyümüz her şeyi yaptı.
Evet, duyduğumuz kadarıyla 4 tane fabrika yapmış başkan burada.
Evet.
Gençler iş bulmakta zorlanmıyor. Hatta bayanlara iş sahası olmuş.
Tabii. Evet, bayanlar da işe girdi bak.
Genelde bayanlar çalışıyor.
Tabii hepimizi düşünüyor çocuk.
Çalışmalarına puan verin desem 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Vallahi %100 veririz biz başkanımıza.
Hiç eksiği yok mu?
Hiç yok. Dört dörtlük bizim başkanımız. Kişi olarak da, başkan olarak da kendini düşünmedi yavrum, cebini düşünmedi, cebini doldurmayı düşünmedi.
Bu çok önemli.
Köyümüzü düşündü. Milleti düşündü. Niye beğenmeyecekler başkanı?
Bu çok önemli gerçekten.
Evet, herkes beğeniyor. Başka partililer bile buna oy veriyor şimdi. Diyorlar biz 40 senedir, 50 senedir böyle köyümüz değişiklik görmedi diyor. Şu salonumuzu gidip gördünüz mü siz?
Zaten evet, düğün salonumuz varmış bir de.
He? Onu da çekin. Görsünler.
Çektik çektik, onu da çektik.
Ha? Çocuk hiç yokla yapıyor bunları.
İmkansızlıklar içerisinde.
Evet.
Bu ne ablacığım?
Tatlımız.
Bu
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
ablacığım, siz memnun musunuz belediye başkanından?
Vallahi biz de çok memnunuz. Allah razı olsun. Allah daha o kadar göstersin ona.
Bak.
Peki siz puan verin desem 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Vallahi Hanife'nin dediği gibi %100.
%100.
<laughs> Yok Allah'a şükür.
Hiç eksiği yok.
Hiç yok.
Biz de memnunuz.
Hiç yok.
Gerçekten de hani işçilerine beraber o da aynı çalışıyor.
Kravat boynunda bacak çelip oturuyorlar ama bizim başkanımız kazma kürek elinde, o da çalışıyor.
Hani işçilerine beraber o da yapar.
Evet.
Belediye başkanının gönüllere nasıl girdiğini görmüş olduk bu arada biz de.
He. Evet. Başkanımız da olmadığı zaman biz cebimizden vereceğiz, denkleyeceğiz onu, gene halledeceğiz. Onu yolda bırakmayacağız.
Tam destek diyor.
Tam destek, sonuna kadar.
Siz kestiniz hamurları,
Şeyim göstereyim.
Sen şimdi şey yap.
siz de beze yapıyorsunuz.
Tabii.
Biz de yapıyoruz.
Sonra da açılacak bunlar.
Hı hı.
Şimdi açma işlemine başladık.
Evet, açıyoruz şimdi.
Ama daha bitmedi ya.
Ama kuruyor üstlerine.
Onu geçir poşet.
Bitti mi? Biraz daha.
Bitiyor. Bitiyor biraz daha.
Ben sana göstereyim büyüklüğünü.
İyi mi bu?
Aha. Dörde katla bakalım.
Bunu açtık. Sonra sacımızın üzerinde bunu pişireceğiz.
Aynen. Böyle sacın üzerine koyuyoruz.
Ve koyduk.
Şimdi böyle pişiyor. Pişti mi?
Misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? Oh! Yallah! Oynarız kendi kendimize.
Vallahi bravo. Siz de buradan sevdiklerinize selam gönderin.
Selam söylerim.
Bütün sevdiklerimize hepsine selam.
Burgaz'da büyük oğluma selam. Kırklareli'nde küçük oğluma çok selam. <laughs> Torunlarıma, gelinlerime hepsini öpüyorum. Kızancıklarıma hepsine selam. Gelinlerime hepsini öpüyorum. Torunlarımı, çocuklarımı.
Bizden de selam hepsine.
Herkese selam ediyoruz.
Herkese bol olsun.
Çocuklara, kızlara, gelinlere hepsine çok selam.
Evet.
Kardeşlerime.
Damatlara.
Evet.
Hepsine de çok selam.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz size.
İyi günler.
Köy TV izliyorsunuz değil mi?
Evet.
Köy TV, köyde hayat var diyoruz ve Köy TV izlemeye devam edin.
Evet. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Çok selam.
Sizler için bu hafta söylediğimiz gibi İnece'deyiz ve İnece'nin halkıyla birlikteyiz. Merhabalar dayı.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Vay saça bak abi, sen neyle besliyorsun bu saçı?
<laughs> Ya <laughs> yaş geçti artık, yaş işi.
Abi ne geçmesi, daha kaç yaşında?
Ya be geçti be.
Dur reklam olmasın, gözükmesin yani.
Aa, ya böyle olmaz ben.
Kaç yaşındayız?
Ben mi?
Ha?
67.
67 buçuk.
Ha.
Ama 18 buçuk gibisin dayı.
Ha, öyle.
Bu enerjiyi nereden alıyorsun?
<laughs> Ya işte çalışıyoruz, ondan alıyoruz.
Çalışıyor.
Ha.
Peki bir şey soracağım.
Ha.
Bura İnece denince ilk aklımıza ne gelmeli? Yani İnece'nin neyi meşhur?
Ha, İneceğin her şey bu meşhur. Biberi, şeyi, her şey.
Peki İnece'nin en karizmatiği kim?
Heh.
En karizmatiği.
Vallahi ne bileyim ben de.
Sensin dayı sen. Bıyıkları kaldır gel. Tamam bıyıkların karizma anladık ya.
Kaldıralım bakalım. He, anladım bakayım.
Ha anladık, karizma sensin abi ya.
<laughs> Dur adam parayı da almadı gider değil mi?
Abi gel parayı verelim. Para kaldı abi, para gel. Buranın İnece'nin en karizmatiği kim abi?
Sensin. <laughs> Ben alayım.
Sensin. Ya ben zaten karizmatım ama biliyorum, söylemene gerek yok.
Evet. Evet.
Delisi kim?
Delisi mi diyelim şimdi?
Delisi kim?
Kim gezi?
Ben Türkiye'nin delisiyim, sen?
<laughs> Trakya'nın delisiyim ben.
<laughs> Oldu işte şimdi.
<laughs> Evet.
Peki bu domatesler nereden geliyor?
Bunlar dışarıdan. Bunlar sera. Buranın yerlisi değil bu.
Abi bu yerli. Peki şu üzümler?
Üzümler Kızılcıkdere'den.
Allahu Ekber, şunun güzelliğine bakar mısın? Allah Allah. Bunu yiyen ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bunu yiyen buradan Kırklareli'ne kadar tek ayak üstüne koşuyor.
Evet.
Ölene kadar yaşıyor.
Evet doğru. <laughs> Tamam.
Vallahi billahi ya.
Tamam, doğrudur.
Doğrudur değil mi? Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Sen neredesin?
Ben İnece'de yaşıyorum.
İnece'de. Tamam da bir haftadır ben seni arıyorum.
Ha, ben de buradayım, sen gelsene Kemal Paşa'm var.
Ya arıyorum abi, yok dediler.
Dün Cuma'daydım ben, sen nerede gezerdin?
İsim neydi? İsim neydi?
İsim Recep Koca Bekir.
Ya dediler Recep amca var.
Var dediler.
Ben bir buçuk haftadır sizi arıyorum. İnece'nin en karizmatiği kim?
Ha?
İnece'nin.
Burada karizma başına yok. Hepsi ceylan gibi çalışan bir kişi. Buyurun.
İnece'nin delisi kim?
Delisi mi? Yola çıktın akşamla gece saat 12'den sonra gezersen bulursun.
Allah Allah.
Ben akıllısı burada kahvelerde gezer.
Akıllısı kim? İnece denince aklımıza ne geliyor?
Ha?
İnece.
Güzel yer demektir.
Güzel yer demek.
Tabii.
Ben seni arıyorum ya.
Yapma ya, teşekkür ederim.
Abi bir buçuk haftadır, 1,5 haftadır İnece'deyiz. Niye? Sor.
Niye?
Buranın en karizmatiği sen misin?
Yok yok, teşekkür ederim. Değil öyle.
Kim?
Delisi yok bizim burada. Hepsi akıllı.
Akıllısı kim? Hepsi akıllı. Çok güzel.
Hepsi akıllı maşallah.
Peki İnece denince aklımıza ne gelmeli?
İnece deyince çalışkan insanlar, kendi işleriyle uğraşan insanlar, dürüst insanlar, yavaş insanlar.
Çok güzel. Peki.
Heh.
Belediye yavaş mı dedi?
Yavaş.
Niye yavaş abi?
Yavaş tabii.
Niye yavaş?
Hiçbir olay oluyor mu burada? Herhangi bir olay olmaz.
Ha, yavaş dediğimiz yani sakin.
Sakin efendi.
Efendi, beyefendi.
Tabii tabii.
Ha, o anlamda söylediniz.
Tabii tabii.
Devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Görüşürüz.
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Nasılsınız? Ne satıyorsunuz?
Biber, patlıcan.
Biber, patlıcan. Bunlar kendi üretiminiz mi?
Hı hı, tabii tabii.
Kendiniz ektiniz. Neler var biberin haricinde?
Kavun, karpuz var. Domates, çeşit.
Nasıl satışların, memnun musunuz?
Ya bu sene olmadı zaten. Susuzluk var.
Hı hı.
Barajda su, yağmurlar yok.
Yağmur çok yağmamış burada bu yıl.
Yağmadı, kışın da yoktu.
Ondan dolayı mı az oldu?
Evet.
Kavun var, karpuz var, biber var, domates var, patlıcan var.
Tabii çeşit.
Daha ne olsun?
Evet.
Nasıl pazarda satışlar iyi mi? Ne zaman kuruldu pazar? Saat kaçta?
9'da açılış yaptı işte sabahta.
Ne kadar sattınız?
E işte anca zaten köylü az. Hani birer çuval anca gidiyor burada küçük pazarı. Kazım Paşa Bahçıvan Sokak bizim. O yönden ya yani yolumuza hiç bakım yok. Herkes şeyde yürüyor, taşta yürüyor, biz çamurda yürüyoruz.
Belediye başkanımıza sesleniyoruz.
Evet.
Neydi mahallemizin adı?
Kazım Paşa Bahçıvan Sokak Mahallesi'ne.
Oraya acil yol bakımı vesaire. Ablamızın sıkıntısı biraz kırgınlığı varmış Sayın Başkanım.
Evet. Hı hı. Var var. O yüzden ya çamurda yürüyoruz yani.
Hüseyin Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sağ olun, iyiyiz biz de. İnece deyince öncelikle aklımıza ne gelmeli?
İnece deyince temiz hava önce. Yani temiz hava, organik yiyecekler. Şu gördüğünüz, çekimi yaptığınız yiyeceklerin çoğu bizim köyde yetişme.
Burada yetişiyor.
Evet.
Siz kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Siz neler satıyorsunuz burada?
Ben sadece nohut ve kuru fasulye satıyorum.
Diğer çiftçilik işlerini yapmıyorum.
Siz üretiyorsunuz nohutla fasulyeyi.
Evet, evet, evet.
Nasıl bu yıl mahsul?
Bu yıl önceki yıllardan daha iyi.
Gelir giderinizi karşılıyor mu?
Aşağı yukarı yani şimdi evet, sıkıntılı, evet dediğiniz gibi ama ben elimden geldiği kadarıyla peşin alışveriş yapmaya çalışıyorum.
Çiftçi bu konuda biraz muzdarip çünkü.
Gübreyi, mazotu, ilacı. Yani zaten dar bir çerçevede oynadığım için oyun alanım. Onun için peşin yapmaya çalışıyorum. Çünkü faize çalışmak istemiyorum.
Peşin alıyorsunuz, peşin satıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Nasıl pazarda bugün satışlar iyi mi?
Bugün normal, evet, bugün normal. Yani şehirde belki daha iyi olabilir ama
Ne kadar nohutun kilosu?
nohudu 14 liradan satıyorum şu anda.
Fasulye?
Fasulye de 14.
İkisi de 14.
Tabii ama fasulye daha çıkmadı. Şu anda yeşil.
Ha.
Daha hasat edilmedi.
İşsizlik sıfırmış, öyle duyduk biz.
Yani işsizlik sıfır gerçekten, bir çalışmaya bir kişi lazım deseniz <laughs> bulamıyoruz.
Bulamıyorsunuz işçi diyorlar.
Evet, evet bulamıyoruz.
Evet, öyle duyduk. Biz de şaşırdık. Hani genelde iş bulunmaz ama burada işçi bulunmuyor.
Evet, evet. Evet, bulunmuyor maalesef.
İş sahanız geniş.
İş sahamız yani çiftçilik olarak, yani şimdi şurada 2-3 tane fabrika var. Oralara da gittiniz mi bilmiyorum.
Evet, gördük.
Belediye başkanımızın teşvikleriyle işsizlik aşağı yukarı çözüldü yani. %80-90 civarında çözüldü.
Fabrikalar yokken ne yapıyorlardı?
Fabrikalar yokken kahvede oturuyorlardı yani.
Hiç işsizlik.
Çoğu da kadın, kadınlar daha çok çalışıyorlar yani bu süt ve süt ürünleri üretim üzerine. Bir de burada şey var, et kombine tesisleri var. Orada da ağırlıklı kadınlar çalışıyor. Yani işsizlik böyle çözüldü. Daha önce evde oturuyordu kadınlar.
Köy TV izliyor musun?
İzliyoruz tabii.
Köyde hayat var diyor.
<laughs> Evet.
Köy TV'yi izlemeye devam edin artık.
Evet, evet izlemeye devam ediyoruz Köy TV.
Biz devam edelim.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için.
Burada genelde insanlar kendi bahçelerinde üretiyorlarmış.
Üretiyorlar ama ben yaşlıyım.
Siz yaşlısınız. Gelin kız yok mu?
Yalnızım. Var ama hepsinin evi ayrı.
Onlar yetiştirsin, siz yiyin.
Onlar da başka işlerde.
Ha.
Kimisi işte, kimisi fabrikada. Ben de 40 ben 40 ben Kırklareli'nde oturuyorum.
Evet, burada fabrikalar varmış bayanlara yönelik.
Yazdan yaza buraya kaçıyoruz.
Ama buralısınız.
Hastalık niyeti. Buralıyım, buralıyım.
Peki nasıl İnece'de hayat? Nasıl gidiyor?
Vallahi yavrum hayat ne bileyim nasıl diyeyim. İyi olana iyi, kötü olana kötü.
Siz iyi misiniz?
Buna şükür.
Buralı mısınız?
Yani burasının geliniyim. Buralı değilim, evet.
Gelinisiniz.
<chuckles> Lüleburgaz'da oturuyorum ben normalde de bugün buraya geldim, pazara denk geldik şu an.
Nereden geldiniz? İnece'ye gelin mi geldiniz?
Evet.
Nasıl İnece'de hayat?
Ben burada yaşamıyorum. O yüzden Lüleburgaz'da yaşıyorum.
Lüleburgaz'dan. Misafirliğe geldiniz.
Evet, kayınvalidemlere geldik.
Peki gördüğünüz kadarıyla İnece'de nasıl hayat? İnsanlar memnun mu?
Hiçbir fikrim yok gerçekten, ben sadece böyle birkaç saatliğine gelip gittiğim için.
İnece denince aklımıza ne gelmeli?
Huzur gelmeli.
Huzur.
Köy hayatı sonuçta.
Arkadaşlık gelmeli. Ama tabii kalmadı artık. Herkes köyde iş hayatı olmadığı için fazla. Gerçi son 5-6 yılda biraz ufak da olsa bir gelişme var köyümüzde.
Biz onu duyduk. İşsizlik yokmuş burada.
Yani evet, işte son 5-6 yıldır böyle bir imkan doğdu gençler açısından, en azından köyü terk etmiyor.
Nasıl doğdu bu imkan?
Belediye başkanımız sayesinde oldu. İşte birkaç şey kuruldu, tesis kuruldu.
Hı hı.
Onun sayesinde işsizlik ortadan kalktı diyebiliriz kısmen.
İşsizlik ortadan kalktı. Biz İnece'nin karizmasını arıyorduk ki sizi gördük.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Eyüp Göl.
Eyüp Bey, dolaşıyorduk biz de pazarda. İnece'nin karizması kim, nerededir diye. Geçerken gördük, biz karizma olarak sizi seçtik.
<laughs>
İnece denince aklımıza ne gelmeli?
İnece şimdi daha öncesinde dediğim gibi uzun süredir buraya gelip gidiyorum. Edirne'ye de gidip geliyorum. Ama burası daha hoşuma gitti. Buraya yerleşmek istedim.
Bir koltukta iki karpuz taşınır mı?
Taşınmaz derler ya atalarımız.
Taşıyabiliyor musunuz? Bir alın, bir deneyin.
Ama kırılırsa parasını senden alırım.
Tamam, biz...
Olacak sanki bak. Taşınıyor.
Bak oldu, taşınıyor. Tamam, biz kırmadan onu yerine bırakalım yavaşça.
Kırarsan parayı alırım bak.
Evet, kırmadan koymayı da başardık. Nereden alıyorsunuz, nereye satıyorsunuz?
Bu Kavakdere köyünden Süloğlu'na giderim, buraya gelirim, Dolan köyüne giderim. Her köyle pazarlara koşuyoruz.
Nerelisiniz aslında?
Buralıyım.
İnece, İnecelisiniz.
Tabii.
Peki İnece denince aklınıza ne gelmeli?
Ne gelecek de meşhur bir çamlımız var. Ya, iyi yerimiz güzel de. Kafaya adam. Al bir çerdeve git Kırklareli'ne gir ara sokaklara. Bağlattım içeride benim, tamam mı? Çal buradan git Kırklareli'ne. Sıkıntımız var da başka bir şey yok yani.
Başka bir sıkıntı.
Yok, onu da alacağım ben de. O. De Allah'tan kimseye çarpmamış, tamam mı? Öldürmemiş kimseyi. Biraz şöyle daha hala bir çerdeve üstünde. Nasıl sıkıntılı olmayayım ya? Sen olsan olur tabancayı vurursun adamı. Gece saat 3'te al. İçeride öyle Kırklareli'ne git. Hiçbir televizyona bakmıyorum. Hani bakmayayım derken yanlış anlama. Bir Halk TV dengeli tabii.
Av TV, evet. Biz programımız orada da oynuyor zaten.
Tabii.
Av TV ve Köy TV.
Ya kardeşim zaman da yok, tamam mı? Geçen akşam gittim Suyol tarafına. Bir akşam orada yattım. Devesi gün Suyol pazarına girdim. Hani öyle bir lüksümüz de yok.
İçeri hikayesini bir anlatın hele.
Ya gece saat 3'te almış buradan 4'te.
He.
Çekmiş kafayı. Binmiş ona taksi gibi gitmiş Kırklareli'ne. Gitmiş evinin yanına girmiş. Arabadan arabaya çarpmamış, tamam mı? Sabahleyin beni geldi kurtarıcı sahibi, abi dedi, bir çerçeve anlar mısın dedi. Bir çerçeve var. Yediğimine geçeceğiz. Dedim, dostum anlarım ama pazara gitmem lazım. Bir baktım önden trafik arabası, arkadan kurtarıcı, benim içeride geçer. Düştüm peşine. <laughs> Gittim polise dedim, dostum bu makine benim. <laughs> Abi dedi nasıl oldu? O arada giderken telefon ettim ama bir gün bana yardım eden bir çocuğa. Abi dedi yedi eminde makine, rahat ol sen dedi, başka alırsın dedi, tamam mı?
Peki çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil kardeşim, ne demek.
Nereden geliyorsunuz?
Kırklareli merkez.
Merkezden geliyorsunuz.
Evet.
İnece çok güzel değil mi?
Evet güzel. Eşim buralı zaten. Ben kendim köylerindenim de eşim İneceli.
Ha öyle mi? Evet, bu Çamlık'ta çok güzel.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi, iyi.
İyi.
İşte ihtiyarlıkla uğraşırız.
Sen mi ihtiyarsın?
Tabii ben ihtiyarım.
Sen daha 18,5'sun.
<laughs> Ah, vallahi nerede 18? 80.
Maşallah hiç ya, sen 18,5 gibisin, 80 deme ayıp günah.
Tabii. Tabii.
Nasıl İnece, güzel mi?
Güzel. İnece güzel.
Siz İneceli misiniz?
İneceliyiz.
Çok güzel. Gerçekten çok şirin güzel bir kasabanız var.
Tabii, tabii.
Ne yersiniz, ne içersiniz?
Güzel.
Burada hayat nasıl?
Çok güzel. Çok güzel, tabii.
Çok güzel değil mi? Peki başkan çalışıyor mu, belediye başkanınız?
Çalışır başkanımız. Her tarafını şey gibi yaptı.
Öyle mi? Ne gibi?
Temiz, her tarafı beton döküldü. Topraktan giderdik. Şimdi toprağı çamurdan kurtardı.
Çamurdan kurtardı diyorsun. Piknik yerimiz güzel.
Tabii, tabii güzel.
Sen izliyor musun Köy TV'yi?
İzlerim.
Heh, köyde hayat var diyoruz.
Bakarız. Tabii. Tabii.
Tanı abla diyebilir miyim?
Olur, niye olmasın?
Benim hiç ablam olmadı.
Olsun, ne yapalım.
Ablam, sen nasıl değerlendiriyorsun? Gerçekten çok güzel bir, şirin bir kasabanız var.
Ben de 26 yıl oldu geleli buraya. Buradan başka bir yerde yaşayamam diye düşünüyorum.
Nereden geldin abi?
Koyunbaba köyünden buraya geldim ama 26 değil ama
Çok uzak yerden gelmişsin. Ben de sanki ta Gaziantep'ten gelmişsin.
şimdi şöyle yani diyeyim. Karşı mahallede bile yaşayamam diyorum yani. Şeyimi seviyorum, semtimi seviyorum yani. Ben Edirne Caddesi'nde yaşıyorum. Hoşuma gidiyor, güzel.
Peki mahallen güzel.
Mahallem güzel. Köyüm güzel, yaşayabilirim yani buralarda, seviyorum.
Başkan Bey'in peki hizmetlerinden siz memnun musunuz?
Memnunuz, daha ne olsun, o kadar olur.
Allah.
Her şeyi yaptı, o kadar olur. Herkes o kadar yapsa keşke.
Basket mi oynuyorsun sürekli?
Yok, hayır.
Yok, ilk defa böyle benden uzun boylu biriyle röportaj yapıyorum ben.
Eğimden dolayıdır muhtemelen.
Eğimdir boy kaç?
1.83.
Aynıyız.
De aynı işte eğimden dolayı toprak desen.
Eğimden dolayı şöyle yan yana gelelim.
Şöyle gel de istedim. İşte belki daha normal daha.
Evet. Aynı mı oldu Nazlı Hanım?
Şöyle biraz daha yana geleyim de çukurda kalmasın en azından.
Heh.
Ha.
Şimdi o zaman bir santim fark var. Ayakkabısı topuklu da. <laughs> Ya espri yapıyorum. Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl, buralı mısınız? Buradan mı?
Değiliz.
Nereden geliyorsunuz?
Kırklareli merkezde oturuyoruz ama buraları değiliz.
Nasıl İnece'yi nasıl buluyorsunuz? Bu Çamlı'yı nasıl buluyorsunuz?
İlk defa geliyorum ben buraya.
Allah güzel mi peki? Güzel buldun mu?
Güzel, güzel, güzel.
Gördüğün kadarıyla başkan çalışıyor mu?
Başkan temizlik açısından bakıldığı zaman çevre düzenlemesi falan güzel yani sonuçta. Biz diğer bir başka yerlere de gidiyoruz. Bir bakım pikniğe de gidiyoruz bir şekilde.
Hı hı.
O bakımdan güzel bir yer.
Kırklareli'den geliyoruz bu arada.
Ne iş yapıyoruz?
Üniversitede çalışıyorum kendim. Öğretim elemanıyım.
Çok güzel. Peki siz nasıl buldunuz burayı?
Burayı çok seviyoruz. Arkadaşlara da ben tavsiye ettim. Daha önce bir kere daha gelmiştim.
Daha önce geldin.
Daha önce gelmiştim. Çok nezih bir yer. Sakin, güzel. Genellikle de çevre bakımlı.
Ve gençler merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ege ben.
Ege nasılsın? Çok güzel gözlerin var.
Sağ olun, iyiyim.
Ne güzel pikniğe geldiniz.
Aynen.
Güzel değil mi bu çamlık?
Güzel.
Köy TV.
Köyde hayat var.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam edecek.
Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz. Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.